Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin yirminci bölümünden kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Sizler için Ada Masalı'nın yepyeni karelerini video şeklinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.